Aracın orijinal yapısına bir interface arayüz ilave ederek CarPlay, Android Auto, ekran yansıtma ve geri görüş kamerası ilave ettik. Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on iki model B M W E seksen sekiz kasa araç. Aracın orijinal yapısına bir interface arayüz ilave ederek CarPlay, Android Auto, ekran yansıtma ve geri görüş kamerası ilave ettik. Direksiyon tuşları yine modül üzerinde sorunsuz çalışıyor. Birazdan göstereceğim onları. iDrive düğmesinden menü tuşuna iki saniye kadar basılı tuttuğumuzda arayüze geçiş yapıyor.
经上 内部电源，注意，小心，区域 地带 终止，请开车提供。
U S B'den şu anda müzikleri çalmaya çalışıyor. Onu bir kapatayım.
道路已经警告你，开始不准。
CarPlay menüsüne girdiğimizde bizi karşılayan ekran bu. Spotify, işte WhatsApp gibi CarPlay'in izin verdiği tüm uygulamaları ekranda görebiliyoruz. Cihazın arka planda A U X'ta olması gerekiyor araç sisteminin. Aracın orijinal sisteminde sorunsuz çalışıyor. Yine direksiyon kumandaları aktif. Direksiyondaki bas konuş tuşunu sesli komutlar için. Orada mısın?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava bulutlu ve sıcaklık on yedi derece. Sıcaklıklar bugün öğleden sonra on yedi dereceyle başlayıp düşecek ve bu gece en düşük on üç derece olacak.
Bas konuş tuşu da bu şekilde aktif oluyor. Yine ekran yansıtmayla aracın ekranına video dahil, telefonun dahil hafızasından video veya farklı görseller almak mümkün. YouTube gibi uygulamalardan da görüntü alıp izlenilebiliyor. Bunun için de yapılması gereken modülün arayüzüne geçip şu anda CarPlay'de bağlıyız. Joystick'le Mirrorlink'e gelip buradan ekran yansıtmayı seçmemiz yeterli. Ekran yansıtmada ben telefondan göstermeye çalışayım. Wi-Fi'yi kapatıyoruz. Cihazı burada telefonda görüp seçtiğimiz zaman ekran geldi. Şu anda herhangi bir kaynaktan veya YouTube'dan bir video açtığımız zaman gösterelim.
Telefonu yan çevirdiğimizde video tam ekran olarak gelecek. Ekran yansıtmayı buradan kapattığımızda, yansıtmayı durdur dediğimiz zaman CarPlay otomatik olarak bağlanacak. Arayüzün diğer bir özelliği de U S B portundan müzik ve videoları oynatabilmesi. Şu anda takılı olan U S B'den herhangi bir video açtık. Yüksek çözünürlüklü bir video. Bu şekilde sorunsuzca izlenilebiliyor. Bir eklentimizde araca geri vites kamerası ekledik. A H D kamera desteği var cihazımızda. Konumlandırılan yerde arka tamponu tamamıyla görebiliyor. Sıfır olarak yanaşabilme imkanı sağlıyor. Bu şekilde montajımızı tamamlamış olduk.